Bu amca kim biliyor musun? Bak bir amca var. Bak şimdi sen.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, biz aciz kulların olarak, sana muhtaç kulların olarak yangın felaketiyle karşı karşıyayız. Ya Rabbel Alemin, yangınları ciğerlerimiz olan ormanlarımızın yangınlardan kurtulmasını bir an önce talep ediyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Her türlü felaketlerden, afetlerden bizleri, devletimizi, milletimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ormanlarımızın bir an önce yangınlardan kurtulması için birlik, beraberlik içerisinde millet olarak gayret etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ormanlarımızın yangınlardan kurtulması için nasıl ki Hazreti İbrahim ateşe atıldığında ey ateş sön diye emrettin. İşte bunun gibi ilahi ya Rabbi, ateşlerin sönerek ormanlarımızın bu yangınlardan kurtulmasını senden istiyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Yangınları söndürmek için gayret eden kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Bu felaketi, bu büyük felaketin bir an önce son bulmasını bizlere nasip eyle ya Rabbi. Nice mahlukatın, nice can veren o mahlukatın yüzü suyu hürmetine bu yangınların bir an önce söndürülmesi için bizlere yardım eyle ya Rabbi. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Sallallahu aleyhi ve sellem.